Herkese merhaba. Seda Duru'yla gitar derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlere Dedublüman'ın Belki şarkısını öğretmek istiyorum. Tabii ki her zamanki gibi akor, ritim, solo, tab hepsini göstereceğim. Şimdi şarkının solosuyla başlayalım. Dördüncü tel ikinci perdeye birinci parmağımızı basıyoruz. Daha çalımı daha rahat olması için. Çünkü daha sonraki la'ya ikinci parmakla basacağız. Başlıyor. Mi, la, la. İkinci la'yı daha uzun tutuyor. Si, la, la, sol, sol, fa, fa, mi. İkinci telden başlayarak sonra üçüncü tel la, sol, sol, fa, fa, mi. Sonra ikincisinde tekrar mi'ye bir alabilirsiniz. Bu melodiyi tam 4 kere yapıyor arkadaşlar. İkinci kez çalıyorum. Bir kere daha çalacağım. Evet. Şimdi ne oldu?
Anne bir şey diyeceğim. Şarkının başlangıcı aynı Harry Potter başlangıcına benziyor.
Ha.
Mi, la. Hani şöyle başlıyor ya. Normalde böyle değil de. Hani kolay oyunu çalıyordum ya ben Harry Potter. Mi, la, do, si, la diye başlıyordu ya. Bu da mi, la ile başlıyor.
Ha, evet, o Harry Potter'ı da öğreteceğim bir ara. Şimdi hı.
O gerçeği değil ki.
Omzumda si si la la fa sol la si sol fa mi la la.
Mi'yi 1'le alıp la'yı 2'le de alabiliriz. Bu şekilde. Sol, la, si, do, si, la, la, fa. Fa, sol, la, sol, fa, mi. Görüyor mu? Sol, la, si, re. Do, do, si, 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 la, la, si, la, sol, sol. Do, do, si, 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 la, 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 sol. La, sol, fa, mi. Do, do, si, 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 la, la, si, la, sol, sol. Do, do, si, si, la, la, sol, la. Öldürdüm çiçeğimi. Orasını çalıyoruz. La, sol, fa, mi, mi, la. Belki de birle de alabilirsiniz. O duyamadım kısmını da bir çalalım. Si, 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 la, la. Fa, sol, la, si, sol, fa, mi, la. Sol, la, si, do, si, la, la, fa. Sessizce döner misin kısmında fa, sol, la, si, sol, fa, mi yapıyor. Şarkının orijinal tonundan çalmıyorum arkadaşlar ben. Bana la minör tonu daha uygun geldi. Çalışı da daha rahat. Tavsiye de ederim. Fa majörden başlıyoruz. Zaten soloyu da bu tona uygun yazdım. Kendim yazıyorum biliyorsunuz soloları. Fa majörle başlıyor. Fa majör akorunu gösterelim. Birinci perdeye bar alıyoruz. 3'e 2, 4'e 3, 5'e 3. Fa majör. F. DM akoru var şarkıda. 1'e 1, 2'ye 3, 3'e 2 ve 6. tele basmıyoruz. Orası çarpı.
Fa, re, sol akoru var. 6'ya 3, 1'e 3, 5'e 2. La minör akoru var. 2'ye 1, 3'e 2, 4'e 2. Hemen şu parmağımızı kaldırıp 5'e 3'e basıyoruz ve bu sefer do majör akorunu elde ediyoruz. Değil mi? 2'ye 1, 4'e 2, 5'e 3 C akoru var. Evet, şarkıda kullanılan akorlar bunlar arkadaşlar. Fa, re, la, sol şeklinde gidiyor. Arada değişen akorlar var. Onları da göstereceğim. Fa, re, la, sol. Bunu aklınızda tutun. Şarkı hep böyle ilerliyor çünkü. Şarkının ritmini öğreteyim. Folk ritmiyle çalabilirsiniz. En basitinden. İn, in, çık, çık, in, çık. A, A, Y, Y, A, Y. Değil mi? Bu şekilde. Buna ne diyorduk? Folk ritmi. Dört dörtlük ritim. İlk öğrendiğiniz ritimlerdendir. Omzumda DM akoruna geçiyor. İşlemediğim. Sonra la minör geldi. Günahlar. Sol majöre geçiyor. Sözlerim deri. Fa majöre geçti. Ya, ya'da geçiyor son hecede. Ya var. DM akoru geldi. Kederimde bir aşk. Tam aşkta la minöre geçmeniz gerekiyor. Sonra do majör geldi. Görüyor mu? Nakarat kısmı fa majörle başlıyor. Belki de yanlıştı. Bir tur yaptık. DM'ye geçtik. Doğrularım. La minöre geldi. Aşkını sevgini. Sol majöre geçecek. Sorguladım. Tekrar aynı akor turu başlıyor. Fa majör geliyor. Yolların kapalıydı. DM geldi. Zorlamadım. Tekrar la minör. Öldürdüm çiçeğimi. La minörü bir kere çalıyoruz burada arkadaşlar. Öldürdüm çiçeği. Bir kere daha mi de vuruyoruz. Mi. Bir susuyoruz orada. Yaşata. Tam yaşatamadım. Son hecede de fa majöre giriyoruz. Yaşatamadım. Orayı tekrar çalayım sizin için. La minörle başlamıştık. Öldürdüm çiçeğimi, yaşatamadım.
Bu şekilde. Şarkıyı farklı yorumluyor olabilirim. Yani ama akorları bu yürüyüşte yapabilirsiniz. Yani siz de yorumlamak size kalmış. Ben bu şekilde söylüyorum şarkıyı. Birebir aynı olmayabilir. Zaten orijinal tondan da çalmıyorum. Sonra şarkının bu yaşatamadım kısmından sonrasında tekrar solo giriyor. 4 kere çalıyor burayı. 2, 3 ve 4. Şarkının ikinci şan bölümü giriyor arkadaşlar ve yine akorları birer kere çalıyor. Duyamadım gidişin ses sizli, sizde geçti. Bilem, yani bir kere akora vurup öyle sözlere giriyor burada da. Bilemem ki ben. Fa majör geldi. Yarın. Tekrar re minör. Sessizce döner. Mi'sinde la minöre geçecek. Mi si. Do majör geldi. Sanmam ki. Tekrar nakarata dönüyor ve nakaratı çalıyor. Belki de yanlıştı doğruları. Aşkını sevgini sorguladı. Yolların kapalıydı zorlamadı. Öldürdün çiçeğimi yaşatamadı. Evet arkadaşlar, şarkıyı akor, ritim ve solosuyla inceledik. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.